Bu varlıkları karanlık dehlizlerden çıkarır ve kendinize musallat ederseniz, yemin ediyorum andolsun bunları geri gönderemezsiniz. Size doyacağınız kadar yemek verir. Yani iş verir. Sizi yalnızlaştırır. Yalnızlığınızdan mutsuzlaştırır. Evlenemezsiniz. Evlenseniz devamı gelmez. Tabii ki.
O kişi size doğru geldiği anda onun yanında bir varlık olup olmadığını görebiliyor musunuz?
Evet. Hemen, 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 hemen. Hatta yanıma gelmesine gerek yok. Kendisi bakmıyordur. İnsan bakışı değildir o bakış. Ve içeriye geldiğinde de söylerim. Derim ki siz insan gibi bakmıyorsunuz. Der ki hocam nereden anladın da ya? Hani şimdi rahmani bir bakış var. Bir de rahmani olmayan bir bakış var.
Hı hı.
Bu sadece merak edilerek görme duygusunun dışında yapılan bir takım büyü ve sihirlerle de kişilere musallat böyle ok gibi atılır. Metafiziğe merak salan, hatta bana eğitiminiz var mı diye soran gönül dostlarım, size tavsiyem, bakın tekrar söylüyorum, o kanalı açmak istiyor iseniz önce ölmeden ölmeyi yaşayacaksınız. Ölmeden.
Efendim Sercan Kahveci ben. Çıkışa hoş geldiniz. Çıkışta bugün Aynur Akgün'le birlikteyiz. Metafizik uzmanı Aynur Akgün. Daha önceki bölümde izleyenler yorumları yazmaya devam etsinler. Çünkü sadece metafizik konuşmuyoruz. İlahi sistemi konuşuyoruz. Cüz'i iradeyi konuşuyoruz. Yanlış bilinenleri konuşuyoruz. Aynur Akgün'le bu masaya yatırıyoruz. Çıkış stüdyosunda hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Cüz'i iradeyle, ilahi sistemle ilgili, kaderle, alın yazısıyla ilgili çok önemli bir bölüm yaptık.
Evet. Evet.
Oraya hala e, izleyenler yorumlar yazmaya devam ediyor.
Doğru. Harikaydı. Evet. Harika.
Bir de metafizik anlamında çok yanlış bilinenler var. Yani metafizik deyince insanlar e, yani biz de bakarız, biz de çağırırız gelir, e, o varlıkları biz de görürüz.
Doğru. Olur. Tabii tabii.
E, metafizik uzmanları ilahi sistemin dışında çalışıyor gibi bazı e, iddialar, yorumlar var.
Evet.
Kısaca ne demek istersin bu konuyla ilgili?
Vallahi kısa değil, uzun anlatayım.
Hı hı.
Çünkü bu konuda intiharlar var. Kendini beşinci kattan atanlar var.
Evet.
Ee, akli melikelerini kaybedenler var.
Kaybedenler. Hı hı.
Ailelerine saldıranlar var. Onun için çok teferruatlı olarak söylemek gerekiyor ki metafizik öyle zannedildiği gibi herkesin istediği zaman görebileceği bir enerji boyutu değildir. Yani gökyüzünde Biz Tarık Yıldızı diyoruz. Tarık Yıldızı. Evrene bir frekans gönderen ve bunu da bilim adamları yüzlerce yıl önce keşfetmişlerdir. Gerçekten söylüyorum, araştırsınlar. Tarık Yıldızı, bakın, sürekli evrene frekans gönderirler. Belli boyuta ulaşmış ilimde, bilgide, yaşamında kendini o boyuta oluşturmuş insanlara şuradaki tepe çakramızdan akış gelir. Bilgi akışı gelir. Ve siz zannedersiniz ki kişi kendisi konuşuyor. Hayır, gelen bilgiyi aktarıyordur. Yani Tarık Yıldızı'nın görevi bu ilahi sistem dediğimiz Yaradan'ın yaratmış olduğu bu galakside insana hizmet etmek için doğru frekanslarla yaşayan insanlara gönderdiği sinyallerdir. Şimdi siz eğer bunun ana temelinden gelip bu bilgilere haiz değilseniz, yok fincan çevirdim, yok başka bir şeyi çağırdım, yok üç harfliler geldi gitmedi. Bakın bu evrende gönül dostlarım, görünen ve görünmeyen enerjiler vardır. İnsi ve cinsi üzerine halk ettim bu kainatı diyen Rabbimin sözüdür. Sizin böyle basite alarak bu işlere meyletmeniz zinhar yarınınız için sıkıntı olur. Bu işi yapabilmek için, yani görünmeyen enerjiyi görebilmek için önce altyapınızı ilahi sisteme transit ve Tarık Yıldızı'nın enerji akışıyla size bilgi transfer ettiğini, yani astral seyahatten bahsetmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Bu boyuta geldikten sonra size perde açılır. Siz durduk yerde bir şeyleri çağırarak, bir takım şifrelerle bu varlıkları karanlık dehlizlerden çıkarır ve kendinize musallat ederseniz, yemin ediyorum andolsun bunları geri gönderemezsiniz. Bunlar sizi zapt eder ve sizin bütün hayatınızı bitirir. Onlara bir beden lazımdır. O bedeni zapt ettikten sonra siz ağzınızla gökyüzünden kuş tutsanız o varlıklardan kurtulamazsınız.
Kurtulamazsınız.
Ancak ki ruhunuzu teslim edeceksiniz.
Ki ölmemeniz için de size bir sürü güzellik yapar. Size doyacağınız kadar yemek verir. Yani iş verir. Sizi yalnızlaştırır. Yalnızlığınızdan mutsuzlaştırır. Evlenemezsiniz. Evlenseniz devamı gelmez. Yani bu varlıklar mütemadiyen çoğalır, ürer ve bizim hayatımızda evreni şu anda istila etmiş durumdalar. on yedi yaşında kız çocuğu da görmek istiyor. Sizler de şahitsiniz. İşte yaşlı başlı insanlar da buradan bir para kazanırım, ben bir metafizikçiyim, şunu çıkarırım, bunu getiririm, şunu alırım diyor.
Evet.
Bakın bunlar gerçekten çok tehlikeli işler. Sakın ola, ben Aynur Akgün olarak söylüyorum, zinhar tevessül etmeyin. Ama bana sorun, madem bu böyle tehlikeli, siz nasıl yapıyorsunuz? Bunu ben yapmıyorum. Bu benim on bir yaşında korkulu rüyalarımla, korkarak yatağımdan bir yerlere götürüldüğümü düşünerek, rüya görerek, ağlayarak, günlerce annemden babamdan beraber yatmayı dileyerek sonrasında köklerimden geldiğini öğrendim. Ve elli üç yıldır hala talebeyim, hala bu işin ilmini yapıyorum, yapmaya çalışıyorum. Bu varlıkları görmek için lütfen uğraşmayın. Şimdi musallatı olan bir hanımefendi ya da beyefendi geldiğinde diyorum ki sadakallahul azim, Allah'ım beni hıfzı muhafaza eyle. Diyorlar ki e, hocam sen zaten bunlarla çalışmıyor musun?
Hı hı.
Diyorum ki tövbe haşa, ben bu varlıkları imhası için, büyü imha, varlık imha, yani negatif olanı pozitife çevirme için belli noktalara, belli titreşimlerle bunlar üzerine müdahale ediyorum.
Müdahale.
Sakın ola, yani Aynur Hoca görüyor, yapıyor, ben de görürüm, ben de yola, böyle bir şeyin altında ezilirsiniz, kalırsınız. Bırakın onlar karanlık dehlizlerinde yaşasın, biz de aydınlık olan dünyamızda yaşayalım.
Evet.
Buyurun.
Hocam çok özel olmazsa bir soru soracağım.
Buyurun.
Şimdi biri geliyor veya biriyle konuşuyorsunuz.
Evet, doğru.
O kişinin sıkıntıları olabilir, derdi olabilir.
Tabii ki.
O kişi size doğru geldiği anda onun yanında bir varlık olup olmadığını görebiliyor musunuz?
Tabii ki. Evet. Hemen, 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 hemen. Hatta yanıma gelmesine gerek yok. Benim bir o küçük bir odam var. Odamdan salona geçişte gönül dostlarım çok iyi bilirler. Ee, evet, <laughs> evet.
Ben, ben de geldim. Ofisinizi diyorsunuz değil mi? Evet.
Bir kanepem var. iki üç kişi oturur. Bir de tekli koltuğum. O hoş geldiniz derken daha orada onların üzerinde ne olduğunu anlarım. Çünkü görünür o göz bebeklerinden.
Kendisi bakmıyordur. İnsan bakışı değildir o bakış. Ve içeriye geldiğinde de söylerim. Derim ki siz insan gibi bakmıyorsunuz. Der ki hocam nereden anladın daha ya? Hani şimdi rahmani bir bakış var. Bir de rahmani olmayan bir bakış var.
Hı hı.
Onları bir metafizikçi algılayabilir.
Algılayabiliyor.
Evet.
Buradan bir şey bağdaştırdığım zaman şu çıkıyor ortaya. Yani gözü dönmüş derler ya.
Evet.
O zaman o cinlerin etkisinde olduğu için.
Evet, tabii. Evet, evet.
Değil mi hocam? Bu, bu bağlantıyı kurabiliriz.
Cinnet geçiriyor der.
Cinnet geçiriyor. Evet.
Ha, el cinnet derler ki aman bulaşma, o şu anda cinnet geçiriyor.
Cinnet anı.
Çünkü iblis burnundan girmiştir. Hatta ve hatta şunu da söylememiz gerekiyor. Borç oldu şimdi. Bu sadece merak edilerek görme duygusunun dışında yapılan bir takım büyü ve sihirlerle de kişilere musallat böyle ok gibi atılır.
Hı hı.
Yani sizin vardır üzerinizde, musallat edersin. Git dersin hayatını berbat et.
Karat.
Onun için her zaman söylüyorum. Kiminle arkadaşlık yapıyorsunuz, neleri merak ediyorsunuz, nereye gitmeniz gerekiyor? Lütfen rica ediyorum, önce bir o insanı bir tespit edin. Ne ile çalışıyor, nasıl çalışıyor? Yani hayatı ne? Gece yallah yallah yapıp gündüzde Allah mı yapıyor? Alnı secdeye değiyor mu? Bakın bunun dinlerle de alakası yok. Biz elhamdülillah bu ülkede Müslüman olarak yaşadığımız için söylüyorum.
Elhamdülillah.
Yoksa zinhar hiçbir dini, hani bunu da şov olarak kabul etmesinler. Sakın gönül dostlarım. Allah Adem'i yarattı. Adem'den bu yana bütün mahlukatlar Allah'a aittir. Hiçbirinin birinden farkı yoktur. Sadece biz en son din, en son peygamberin ümmetiyiz. Elhamdülillah şanslıyız. Bunu muhafaza edelim. Yoksa onlar kötü değil. Asla.
Yani orada çok önemli çünkü hep böyle merak edilir ya. Yani metafizik uzmanı e, hatta soranlar da oluyor. Aynur Hoca geldiğimiz zaman veya gelmeden diyorum biri size gelecek, e, sıkıntısı var, ona soracak yani mesela.
Evet. Evet.
Gelmeden daha o yoldayken onunla ilgili bilgiye sahip olabiliyor musunuz?
İsterseniz evet.
Hı hı.
Şimdi bunu biraz önce söyledik ya, bu bir akış.
Hı hı.
Yani siz böyle bir önünüze bir tablo koyup, mesela ben buraya gelirken, hani siz buna şahitsiniz, sorsam bile ya Sercan Bey acaba ne konuşacağız hani falan.
Hı hı.
Çok güzel bir e, anım var. Bir televizyon programındayım.
Hı hı.
Önüme bir defter, kağıt getirdiler. Dedim bu ne? Dediler ki bu bir bakın size soracağımız sorular.
Sorular.
Ee, içinden çıkarmak, cevaplamak istemedikleriniz olabilir.
İçeride bizi gören yönetmen ya da ses yönetmeni bilmiyorum, Allah selamet versin. Koşarak stüdyoya girdi, dedi ya ne yapıyorsunuz? Karşınızdaki Aynur Akgün. Açacaksın dedi kitabı, ortadan soracaksın. Bu hocaya hakarettir. Beni çok mutlu etti. Kendimi çok değerli hissettim o an.
Evet.
Dolayısıyla bu kadar ilimi yaptıktan sonra e, müsaade edin akış sağlam gelsin.
Her soruya bir cevabımız var diyorsunuz hocam. Yani akış da geliyor.
Akış da geliyor.
Bir de zaten ben de bildiğim için hiç soru falan da vermedim yani.
Yoksa başka şey. <laughs>
Aynur Hoca sordu bana ne konuşacağız. E, en azından konu başlığı olarak e, ben dedim hocam her zamanki gibi, o anladı zaten.
Spontane.
E, spontane akışta e, her şeyi zaten e, görebilmek, yaşayabilmek en güzeli.
Elhamdülillah. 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 En güzeli şükür.
Şimdi uyarılarda bulunduk. E, yani herkesin e, bu işe ilgi duyamayacağı, duysa bile başaramayacağı, bece- beceremeyeceği işler bunlar.
Evet.
E, o yüzden herkes e, işi ehillerine bıraksın.
Doğru.
Şimdi bir de hocam e, bununla ilgili eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yavaş yavaş programın sonlarına gelirken.
Yani tabii benim şimdi metafiziğe merak salan, hatta bana eğitiminiz var mı diye soran gönül dostlarım, size tavsiyem, bakın tekrar söylüyorum, o kanalı açmak istiyor iseniz, önce ölmeden ölmeyi yaşayacaksınız. Ölmeden. Şimdi nedir bu ölmeden ölmek? Nefsiniz hala size hükmediyor ve sizi yönlendiriyorsa siz metafizikçi olamazsınız.
Hı hı.
Siz bastığınız yerin toprak ve bir gün o toprağın sizden hesap soracağını inanıp ona nazik davranabiliyor iseniz, onu hissedebiliyorsanız, Allah'a kulluk yapmayı kendinize vird edindiniz, alışkanlık yaptıysanız istediğiniz kanal size zaten açılır. Yeter ki siz hak için, Allah için, insanlık için ve konuşmayan varlıklar için adil davranın.
Çok önemli.
Bahşedecekse edecektir zaten.
Evet.
Eden Allah değil mi? Şimdi bir düşünün kapanmadan önce. Aynur Akgün diyor ki karşıdan gelirken hissedebilirim. Yarın hissedemeyebilir.
Tabii o vaat edilmiş şey alınabilir ondan, vaat edilenler.
Babamın malı mı? Babamın malı mı?
Evet.
Yani dünya servet sizin, ne saraylar, ne köşkler, ne hanlar, ne hamamlar bir gecede yok oldu. Kim yok etti? Allahu Teala.
Onları yaratan.
Yani demek ki bize ait olmayan hiçbir şeyin biz peşinde koşamayız. Lütfederse nasip eder. Öyle düşünün, niyet edin, amel edin, doğru yaşayın, mutlaka sizi bulacaktır.
Hocam şöyle bir soru geldi size.
Buyurun.
Ya Aynur hocam sen Git çayını kahveni iç, yemeğini ye, güzel balkonunda otur. Ee, yani bu tür işlere girmek riskli, yorucu, insanların gözü üzerinde, insanların olumsuz düşünceleri sana karşı saldırı girişimleri, yani metafizik saldırılar üzerinde.
Doğru. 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 Evet. Tabii.
Hiç böyle sorular geldi mi sana?
Tabii. Gelmez olur mu? Bana diyorlar ki sen kaç saat çalışıyorsun mesela? Diyorum ki saat onda geliyorum, akşam on gibi ofisten çıkıyorum ki bunu gönül dostlarım çok iyi bilir. Bazen bu on ikiyi buluyor çünkü on ikiden sonra ibadetlerim var. Birisi bana soruyor. Diyor ki hocam sen ne zaman uyuyorsun? Hep aktif telefonun, Instagram'ın falan.
Evet.
Diyorum ki elhamdülillah üç saat uyku bana yetiyor. Sonsuz şükürler olsun. Eğer bir insan belli bir yaşa gelmiş ve, ve burada da yiyecek rızkı ne diyoruz? Allahu Teala veriyor.
Evet.
Rızkıma kefil Allah, olmam ki sefil Allah. İnanın bunun adı ne paradır, ne puldur, ne şöhrettir. Bunun adı ahde vefadır. Bakın unutmayın, bu bana ait bir şey değil. Benim yedi göbeğimden geliyor. Babaannemden gelen, dedelerimden, atalarımdan gelen, ya Ali demiş, ilmin kapısı sensin. Şimdi o kapıdan geçmeyen ilime erişemez. Elhamdülillah ki o kapılardan geçmişiz ve gelmişiz bugün bunu hak için, Allah için, onun yarattığı kullarına belki bir kelimem ya bir kelimem hayata bakışlarını değiştirir diye nefesimi ve ömrümü size hediye ettim. Evet, eleştiri geliyor, git evinde otur diyor. Siz de evimi biliyorsunuz az çok.
Evet, evet yani gidip oturulacak bir yer yani sonuçta.
Bir fakirhanem var. Bir fakirhanem var.
Böyle e, güzel Allah e, tabii hep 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 dünyada kiracıyız.
Evet, bir fakirhanem var. Sağ olun. Ve kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
E, hiçbir şey bizim değil, bize ait değil ama siz onu çok iyi bir şekilde e, yansıtıyorsunuz o düşünceyi.
Şükür, şükür, şükür.
E, ben de o yüzden sordum. Hani e, otur, otur, çayını kahveni iç.
Git evinde otur, çayını kahveni iç.
Bir de bu size e, yani sürekli bir görev aşkıyla yapmanız, bir şeyler size yani bir şeyler size ge- yani geliyor mu böyle, akıyor mu sürekli?
Evet. Şimdi ben şunu. Akıyor, akıyor.
Sürekli yani nasıl diyeyim hocam, hani bir makine çalışır ya sürekli.
Evet, tabii aynen öyle.
Onu durduğunuz zaman sistem gider.
Tabii. Onu o durdurduğu zaman duracak. Şimdi biz bu dünyaya geldik. Her birimizin bir misyonu, bir görevi, bir vazifesi var. Şimdi düşünün. Aynur Akgün bu dünyaya gelmiş.
Hı hı.
Anası yok, babası yok, dayısı yok, amcası gerçekten yok.
Evet evet.
Halası yok, teyzesi yok, kocası yok. Bir birey. Ama kaya gibi bir birey. Tek tabanca ve Allah diyor sadece.
Ben diyorum ki yarın ben hesap günü gittiğimde beni babam karşıladığında, beni kocam karşıladığında, beni annem karşıladığında, babaannem rahmetli karşıladığında ne yaptın bizden sonra? Allah'ı zikrettim. Rahman ve Rahim olan Allah'ı anlattım. Allah adildir dedim. Bunu söyleyerek geldim. Size geçmişine rahmet olsun, Allah senden ebeden razı olsun cümlelerini getirdim demek için gece gündüz çalışıyorum. Başka da bir şeye ihtiyacım yok. Allah da beni, dilerim kurban olduğum Allah, kendinden başkasına muhtaç eylemesin.
Amin.
Şayet bunu da benim imtihanım olarak verdiyse onu da külliyen peşinen aldım, kabul ettim.
Çok güzel. Amin diyelim biz de hocam.
Buyur. Amin.
Güzel dileklerin duaların için. Bu programın da sonuna geldik.
Evet. Teşekkür ederim.
Gerçekten hani e, programı yaparken sadece burada fiziki olarak buradayız ama çok farklı yerlere gidiyoruz. Siz de izlerken öyle olacaksınız, olduğunuz da diye düşünüyorum.
İnşallah.
Çünkü çok derin konular, çok e, üzerinde e, defalarca yayınlar yapılabilecek konular. E, bizler de elimizden geldiğince bu bölümleri sizlere taşımaya, aktarmaya devam ediyoruz.
Yapacağız inşallah.
Aynur Akgün hocamızla birlikte. Hocam ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Suç ihsan ettiysek, haddi aştıysak, gönüllere dokunup da acıttıysak affola.
Çıkışın sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.